Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Vakıflar Bankası ile devam edelim. Vakıfbank tarafında da maalesef çöküş yönlü eğilim diğer bankalarda olduğu gibi devam ediyor. Aynen iki bin yirmi beş yılının Mart ayında yaşamış olduklarımızın aynısı yaşanıyor. iki bin yirmi beşin Mart'ında bizim Vakıfbank yirmi dokuz liraydı. Hedefe gitmiş, üst boyun çizgisine ulaşmış. yirmi dokuzlu bantları test ediyordu ve kıramamış. Yaşanan olayların da etkisiyle Borsa İstanbul'a gelen satışların etkisiyle yüzde otuz iki düşmüş. yirmi T L'ye ulaşmıştı biliyorsunuz ki. Yine aynı şeyler bir kez daha yaşanıyor farkındaysanız. Yine hedefe bir kez daha ulaşmış. O aşılamayan diye anlattığımız üst trend direncine yine Vakıfbank vurmuş. Yani şurası hep birçok kez gelip kırmakta başarılı olamadığımız nokta olarak ifade ettiğimiz kanal bölgesi. Aşılamıyor, geri çekiliyor. Aşamıyor şirket, geri çekiliyor. Tekrar geldi aşamayıp geri çekildi. Tekrar geldi aşamadı, geri çekildi. Tekrar. Ve işte iki bin yirmi beş Ağustos, Eylül, Ekim süreci farkındaysanız yine geldi aşamadı ve sonuç yine belli. Hep baktığınızda Vakıfbank bu noktayı aşamıyorsa geri çekilmiştir. Burada, burada bakın sürekli olarak aynı şeyler ki işte geçen üç dört ay önce yirmi T L'ye kadar indiğini gördük sizlerle birlikte. Yine bakın gördüğünüz gibi alttaki bantlara doğru şu anda inen bir Vakıfbank var maalesef. Bu da hedeflerin hep aşağı doğru bekleneceği anlamına geliyor. Yani yirmi iki T L hedef bir, yirmi iki T L eğer aşağı doğru kırılır ise yirmi lira elli kuruş hedef iki, yirmi lira hedef üç. Bu şekilde aşağıda yirmi T L'ye kadar maalesef düşüş yönlü eğilim beklentisinde olabileceğimizi gösteriyor. Altta hala üç tane hedef mümkündür diyoruz öncelikle bilginize. Ha, ama derseniz ki Vakıfbank diğer bankalar gibi, çünkü banka diğerlerinin de yani özel bankaların da Halk Bankası'nda hala aynı zamanda düşme ihtimali hala söz konusu. Önümüzdeki hafta Borsa İstanbul'daki on bin iki yüz on bin üç yüzdeki bu destek bandının altında böyle kapatıp kalmaya devam edip eğer altlar sarkar ve bankacılık endeksine gelen satışların devamlılığını görürsek altta var, yani diğer bankalarda da üç hedef var. Sanki sadece Vakıfbank'a özelmiş gibi algılanmasın. Bankaların şu anda altta eğer piyasa buldukları anda inebilecekleri üç tane hedef daha var.
Son üç hedef aslında da öyle diyelim. Yani artık yavaş yavaş en kötüsü geride kalmaya başlıyor bu saatten sonra. yirmi işte diyoruz Vakıflar Bankası için de örnek vermek gerekirse. Ondan dönüş bekleyeceğiz. Talep bekleyeceğiz. Telafilerin gelmesi gerektiğini birlikte anlatacağız, aktaracağız. Toparlanır diyeceğiz ve tahtanın önünün yönünün yukarı yönüne açılması gerektiğini ifade ederek yirmiden dönüşü anlatacağız. Yani nereye dönecek? E, eski fiyatlara merak etmeyin. Vakıfbank bu fiyatları hak etmiyor ki. Yani Vakıfbank'ın ederi yirmi yirmi iki T L değil ki sevgili dostlar, onu ifade ediyoruz. Vakıfbank yine eskiden olduğu gibi yine merak etmeyin yine yirmi beşlere doğru ilk önce, daha sonra yirmi sekizlere, daha sonra tekrar otuzlara doğru toparlayıp dönecektir zamanla. Ama bu bir süreç, şu anda iyi değiliz ve bu süreç geçene kadar altta üç tane hedef de mümkün. Burada bir süre geçirebiliriz bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.